Evet efendim, Ali Onur Tosun da aktardı, hayvanlarımızdan bahsetti. Yangınlardan hayvanlar çok etkilendi. Canlarını, yuvalarını, yaşam alanlarını kaybettiler. Gönüllüler, hayvan dostları, kurtarma ekipleri onlar için de seferber oldu.
Köpeğinizle yardıma geldiniz.
Evet, su getirdik. Benim evim de burada zaten. Onu bırakamıyorum yalnız başına, kimse yok. Her taraf yanıyor maalesef. Hiçbir yardım gelmiyor.
Peki siz korkudan mı bırakamıyorsunuz?
Hala Nasıl bırakayım?
İsmi ne?
Şila ismi. Zaten o kadar psikolojisi, her şeyi bozuldu. Bir saniye ayrılmıyor. Milyonlarca ormanda yanan canlar gibi onlarca. Hani can kaybı yok diyorlar ama hepsi can. Hepsi can.
Gelirler ev çevresinde yerler giderlerdi.
Tabii canım, her şey dağılsın. Soğuk soğuk.
Sabahleyin ezanla başlarlardı ötmeye.
Her şey olur. Amca ne olursun kurban olayım.
Bayram Yaşar'ın döktüğü bu gözyaşları yangında ölen keklikleri içindi. Antalya'nın Akseki ilçesindeki orman yangınında kaybetti kekliklerini. Gözü gibi baktığı, her gün beslediği keklikleri yanarak can verdi. Bölgeye yardım için gelenler teselli etmeye çalıştı ama onun gözyaşları bir an olsun dinmedi.
Ay annem ya. Amca ne olursun kurban olayım.
Kiminin evi ocağı, kimininse can dostları, hayvanları yangının ortasında kaldı. Küle dönmüş evlerde acı dolu bekleyişler bırakarak. Onlardan biri de Antalya'nın Manavgat ilçesindeki yangında hayatını kaybeden Fahri Yiğit Okur ve Andre Yiğit Okur çiftinin köpeği. Çiftin köpeği günlerdir bir an olsun küle dönen evin kapısından ayrılmadı. Bu manzara karşısında onu almaya gelen görevli bile gözyaşlarını tutamadı.
Biraz daha dayan kuzum.
Yangının en çok vurduğu Manavgat'ta bir çoban alevlerden kurtulmak için 45 keçiyle bir mağaraya sığındı. Alevler yükselince mahsur kalan çoban ve keçileri arama kurtarma ekipleri mağaradan çıkardı. Antalya'da yangın bölgesindeki ekipler yangının ortasında kalan kaplumbağayı kurtardı. Yaralı halde bulunan kaplumbağaya su verildi. İlk müdahaleyi yine onu bulan ekipler yaptı. Manavgat'taki yangınlarda zarar gören hayvanları tedavi etmek için sahra çadırı kuruldu. Hayvan Hakları Federasyonu Haytap'tan bir gönüllü yaralı bir koyunun başını okşayarak türkü söyledi. Bunca acının üzerine yürekleri ısıttı.
Haberin var mıydı benden? Beni bana okumamışsın.